Berlin'de takılırken birden kanala atlamış. Yüzmeyi de bilmeyince öyle bir durum olmuş. Ee, trajik ve değişik bir e, şey, olay. Yani neresinden şey yapacağımı da şey yapamıyorum. Çok üzüldük.
Ama sen ve ben bunu anlayabiliriz çünkü hayatımızda böyle kayıplar var. Yani benim de böyle hikayelerim var. Mesela işte bir arkadaşımdan söz ediyorum ve o sonra da bitirirken ne kadar harika bir adam olduğunu anlatıyorum. Sonra diyorum ki o arkadaş öldü. Yani aslında bu kadar basit. Yani hayata ve ölüme, ki çok felsefik bir adamsın. Yani e, sözlerinde de bu ortaya çıkıyor. Hayata ve ölüme bu kadar yakın olmamız gerekiyor. Yani hayat neyse, hayat neyse, doğmak neyse, ölmek de o aslında. İstersen bundan bir şarkı çıkarabilirsin tabii ki.
Evet, bence e, olabilir. Yani o arkadaş da zaten normal bir insan değildi. Ben de normal değilim. Bitişi de öyle normal yapmadı. Kanala atlayarak falan.
Tabii ki, tabii ki herkes bir şov yapıp gidecek.
Onun için ona çok saygı duyuyorum.
Evet.
Ee, tabii üzüldüm. Yani benim şimdi aşağıda arkadaşım var. Deli raporu var. Ama çok seviyorum. Ee, çünkü çoğu akıllıyım diyen insandan daha dürüst, daha gerçek ve daha doğru bir insan olduğuna inanıyorum.
Evet. Evet. Evet.
Ee, ve hani düzgün ya da düzgünmüş, aslında insanların çoğunun düzgün olduğunu değil de düzgün numarası, doğru numarası yaptığına inanıyorum ben.
Doğru.
Ee, ve bu bunun e, çok e, yapay ve gerçek olmayan bir e, şey olduğunu ve bunu bana hep itici gelmiştir böyle samimiyetsiz konuşmalar etmeler. Mesela burada da mesela e, konuşurken bile böyle insan e, rahat olabilmesi, mesela biraz hafif bir küfür edebilsek falan filan diye düşünüyorum. Ama tabii bunları yapamıyoruz. Çok böyle sert küfürler değil, hafif.
Ee, benim hayatımda mesela arkadaşlarım hep şaşırırlar.
Sen normal hayatta eder misin böyle küfür abi?
Korkunç küfürlü konuşuyorum. Korkunç küfürlü konuşuyorum. Yani o kadar çok küfür ediyorum ve herkes çok gülüyor. Aramızda bir tane herif var. Her şeyin, her şeye...
Şey yapıyor. Evet. Son bir parça yaptım. Bundan bir önceki klipte bir tane küfür ettim. Oo, bir linç. Vay sen nasıl küfür edersin, bilmem ne yaparsın diye yorum yazıyorlar. Yorum yazarken de küfür ediyorlar.
<laughs>
Ya bir şey de demedim yani.
Ha.
Çok ufak bir şeydi, laftı.
Evet.
Böyle hemen hızlı. Ondan sonra öyle bir reaksiyon aldım. İstiyorum ki samimi olsun bazı şeyler. Hani şu da değil tabii canım. Her şeye küfredelim. Aa ona bilmem ne öbür tarafa falan. Ona da öbür falan carçut da bir şey değil yani. O kadar da hani bütün mahalleyi toplayıp takılacak halimiz yok. Gözlük sen bilirsin bu işleri. Ondan sonra bir samimi olmak lazım, bir şey olmaz. Bir küfrettik, vay anasını lap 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 küfrediyor, altta da şey yapıyor. Yok ya şarkı çıkmış, bunlar da şarkıcı mı falan, altına bilmem neyi yazın, sözünü yazın, sözünü yazın. Dedim ya eşime dedim, bunu dedim yazacağım ya ben dedim, sözü yazacağım dedim yani. Bunu, ettiğim küfrü duymuş gibi. Sen yaz o zaman değil mi? O kadar geliyorsun söz yazarı. Dedim ki neyi yazmış? İşte doksanda dört tane şarkı yazmış, bir şey yazmış. Aşağılamak anlamında değil, yazmıştır, etmiştir bir şey. Ama böyle bir, aa bunlara mı kaldı bu müzik piyasası falan filan. Ulan bu müzik piyasası sizin yüzünüzden bize kaldı belki de. Siz düzgün bir şey yapsaydınız, adam gibi hani doğru oturan, üstüne gelen,
Bravo!
bunu yapamadınız yani. Elleri kaldır, indir, kaldır, indir. Sonra küfrediyorsun yani. Evet küfrediyoruz, yapacak bir şey yok.
Mükemmel.
Şu an bak bayağıdır etmedim. İnince hemen aşağıda.
Mükemmel. Hanımlar beyler alkışlıyoruz.